Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili yaylar, hanımlar, beyler. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım ee, Haziran ayı sizlere neler getirecek? Aşk, iş, maddi konular, fincanımız sizlere neler söylemek ister diyelim. Sizler de kanalıma e, destek vermek namına parmakları like atma yerine beğeni yerine götürürseniz sevinirim arkadaşlar. İlk kez rastlayanlar abone olmayı ve beğeni yapmayı es geçmezseniz hakikaten harika olur. Hmm, yanaklardan ve gözlerden öpüldünüz. Güzel bir ay sizlerle beraber olması temennisiyle. Belki ilk kez izliyor olabilirsiniz. Bu yüzden e, YouTube önerdiği için videoları, konuşmaları mutlak surette yapıyoruz. Neyse haliniz o çıksın falınızda yay burcu hanımları ve beyleri. Bakalım Haziran ayı sizlere neler getirecek. Şöyle bir bakıyoruz. Kafanız fena halde bozulacak. Hatta derler ya, kafanızın tası atacak diyebilirim bir konuyla alakalı. Sanki e, büyük, yüklü miktarda bir yerden bir iş mi, bir fırsat mı gelecekti? Ayağınıza kadar gelecek olan kısmeti ya siz kaçıracaksınız ya da e, bilemiyorum, bir iş arkadaşınız mı desem, sorumluluğu üzerine yıktığınız demeyeyim de verdiğiniz biri mi desem. Sanki birinin ihmalkarlığı yüzünden yüklü miktarda, öyle böyle değil, bir projeyi elden kaçırma gibi durumlarınız olacak. Ama son anda sanki sizler bir şekilde el atacak gibisiniz. Bu da sanki böyle belki de Haziran ayının ikinci haftası da olabilir. Bakın ikili bir vadede e, yüklü miktarda size e, bir para gelecek. Tabii ki bir iş bağlantısından sonra. Kısmetli olacaksınız. Size gelen kısmetlerden birilerini de nasiplendirecek gibisiniz. Kimin elini şey <laughs> ay, kimin elini kendinizden eksik etmiyorsunuz diyecektim. Kimden elinizi eksik etmiyorsunuz? Ya bilinçli bir şekilde ya da gizli kapaklı birine bir yardım yapıyor gibisiniz ya. Size de yardım edenleriniz çok olacak ama yaylar. Ticaretle uğraşan biri de olabilir ya da kendi işi de olabilir bu. Belki illaki bir iş yeri olması lazım değil, bilemiyorum ama habire bir kişiye bir iş gönder- gönderiyor, bir iş yöneltiyor gibisiniz. Dolaylı yoldan da olsa birinin hanesine giden kısmetlerde sizin bir parmağınız var gibi.
Bir iş paslaşması oluyor ya da sizin emriniz altında olan kişiler sizin emriniz, emriniz olduğu için tabii ki birisine bir iş gönderiyor gibi de olabilir. Birinizin eli, ayağı, kulağı, gözü böyle yani sanki her yerde gibi. Çoklu işlerle uğraşıyor gibisiniz. Çoklu kişilerle de arkadaşlık yapıyorsunuz. Bir takım kişilere destek olduğunuz için de Rabbim sizlere verip veriştirecek gibi görünmekte. Yaptığınız iyiliklerin belki de karşılığını misli misli alacaksınız. Aranızdan biriniz hakikaten hem aşk hem iş ile alakalı mucize üzerine mucize yaşayacaksınız. Beklediğiniz haberler gelmemiş. Şimdiye kadar çoktandır böyle nasıl diyeyim ya, oldurmaya çalıştığınız, yanınıza almaya çalıştığınız ya da yanına gitmek istediğiniz birisi olabilir. Özellikle aşk hayatınız ve dostluk ile alakalı böyle içiniz içinizi yiyip bitirip kemiriyor diyebilirim. Bir nazara da dikkat edin. Bakın size karşı birilerinin yüreği e, böyle kabarıyor desem yeri. Ne yapıyorum ben? Bana nazar niye değsin demeyin arkadaşlar. Yeni bir alım olabilir, yeni bir satım olabilir, iş yeri ya da maddi değil yüksek bir şey alabilirsiniz. Bir nazara gelebilirsiniz. Böyle en azından ufak da olsa bir okuma yapmanızda fayda var. Altın tepside birisine bir fırsat sunacaksınız. Kabul ederse o kişinin hayatı değişecek. Yani ciddi anlamda değişiklikler olacak. Maddiyat anlamında hakikaten böyle destek verdiğime tam destek veriyorsunuz yay burçları. İster haberi olsun, ister haberi olmasın. Yani resmen gökten sağanak sağanak rızık yağdırıyorsunuz desem daha doğru olur. Tabii ki Allah-u Teala da size elçi kılıyor. Yani hem birileriyle sizi imtihan ediyor hem de birilerine size elçi kılıyor diyebilirim. Bir şeylik var burada ya. Tutarsızlık demeyeyim de zıt kutuplar birbirini çeker derler ya. Böyle bir konu var. Yıllardır belki de aylardır bir araya gelemediğiniz ama her iki tarafında birbirini delice sevdiği bir konu görünüyor burada. İkiniz de inat, ikiniz de egolu demeyeyim de böyle bilemiyorum, adım atmada kendinizi geri geri çekiyorsunuz. Karşı tarafın size adım atması imkansız ama bunu söyleyeyim size. Eğer ki o kişiyle beraber olmak istiyor iseniz, o kişiyle aynı yolda yürümek istiyor iseniz bu adımı siz atmalısınız. Yani geri çevrilmeyeceksiniz. Eğer birisine bir teklifte bulunursanız mümkün mertebe geri çevrilmeyecek gibi görünüyorsunuz. Bu kalemin suretli bir kişi görünüyor. Kimin kayığını binse sen haklısın diyen, kimin yanına gitse sen ağasın paşasın diyen bir kişi var. Resmen yalak gibi de ağzı var bu kişinin, bakın. Şekilden şekle giriyor diyebilirim. Gene bu kişinin bir açığı yakalanacak.
Esmer tenli, kısa boylu, ufak tefek bir bayandan kendinizi sakınacaksınız. Bu kişinin lafı da laf değil, sözü de söz değil. Dönek bir insan. yüz seksen derece değil, yüz seksen milyon <laughs> derece dönebiliyor. Bunun açıları çok farklı. Evet, Şam şeytanlarından kurtuluyorsunuz. Şeytanlarınız başını yiyecek diyebilirim. İnşallah da öyle olur. Sanki bakın üç dört kişi sizi hedef almaya çalışıyorlar. Sizler yükseklerdesiniz. Sizin mevkinizi ve mertebenizi böyle sarsmaya çalışıyorlar gibi görünmekte. Ama tabii ki sizler bunların farkına varacak ve kendinizi uzak çekeceksiniz bunlardan. İyi gibi görünen kişilere karşı dikkatli olacaksınız. Bir arkadaş dağılmaları mı var? Birileriyle bir dağınıklık yaşıyor gibisiniz. Bir toparlanmalar olacak. Bakın bu ay yaz ayı size yaza giriş derler ya, çok iyi geçecek. Aranızdan kim? Kim bu? Hani inanın bana böyle vur patlasın çal oynasın değmeyin keyfiniz olacak. Zilleri takıverin gari derler ya, öyle olacaksınız. Karşılıklı göbek atacak gibisiniz. Sanki böyle, ha, ekran gitmedi. Birileriyle karşılıklı göbek atıyor gibisiniz. Eğlence böyle mekanlarını sık sık ziyaret edecek gibi görünüyorsunuz. Ama böyle işinizi gücünüzü birine bırakıp da sanki bir hafta mı bir ay mı bir kaçamak yapacaksınız ama bu birazcık ya uzayacak ya da gittiğiniz yer hoşunuza mı gidecek, daha mı fazla kalacaksınız bilemiyorum ya. İlla tatil amaçlı düşünmeyin. Birini görmeye gidersiniz, bir hafta diye gidersiniz, iki hafta kalabilirsiniz. O süre zarfında sorumlu olduğunuz işlerde aksamalar olabilir. Ciddi anlamda mal kayıplarına yol açmak üzere olan birisini son anda ya uyaracak ya dürtecek ya da sizler böyle el, ele alacaksınız işi gibi görünmekte. Çok güvendiğinizde bir kişi görünüyor, bir bayan bu. O bayana o kadar çok güveniyorsunuz ki keşke diyorsunuz beraber bir iş yapsak, keşke beraber çalışsak. İkna etmeye çalıştığınız bir yakınınız mı, bir arkadaşınız mı, bir dostunuz mu? Böyle birisi görünüyor ama çalışacağınız bir türlü bir fırsat bulup da karşı karşıya gelememiş gibisiniz. Ah diyorsunuz bir karşı karşıya gelsek. Yani sorun da orada dediğinizi duyar gibiyim. Bakalım dileğiniz kabul oluyor mu yaylar, hanımlar, beyler? İnşallah dileğiniz böyle yan yan gidecek, yandan yandan gidecek. Sanki birinin onayına bağlı bir dileğiniz var. Eğer ki o kişi onay verirse gerçekleşecek. Ee, çok istediğiniz bir konu var ama bunu fuzuli gören de bir kişi var hanenizden. Bu eşiniz de olabilir. Ee, birazcık sanki uzayacak. Vadesi uzayacak ama bu dileğiniz yerine gelecek diyebilirim.
Ee, böyle hanenizdeki sıkıntılar, problemler, stresli durumlar hakikaten yerini günlük güneşlik, gülistanlık bir hale bırakacak gibi görünmekte. Zarif, uzun boylu, kumral bir bayan e, görünüyor burada. Bu kişi sayesinde çok güzel yerlere geleceksiniz, bay ya da bayansınız. Hem iş konusunda hem de kariyer konusunda sanki böyle beraber çalışıp zirveyi oynayacaksınız diyebilirim. Hanenize bolluğu ve bereketi çekiyorsunuz. Evrenin güzel enerjileri yay burçları sizlerle beraber olacak. Böyle e, birisini bir yere davet edecek gibisiniz. Bir sandal demeyeyim de e, artık yat mı desem, kat mı desem bilemedim. Deniz kıyısında ya da denizi olan bir yerde. Karada olacak değil herhalde <laughs> arkadaşlar. Ay, ay yani evet, yatı karaya çıkaracaksınız. Bu da sizin farkınız olsun yaylar. Öyle ama ya anlatmaya çalışıyorum ama anlatamadım gitti. Böyle özellikle isminizde bakın Van'ın V'si olabilir adınızda ya da soyadınızda. Böyle morali bozuk olan, dünyadan el ayağı çekmiş ya da herkes üzerine üzerine gittiği bir kişi olabilir. Bu aralar ruhsal bir buhran geçiriyor gibi. Ya siz ya da sizin aracılığınızla bu kişiye bir gezi teklifi gelebilir, gezi teklifi edilebilir ama o teklifin arkasında da siz varsınız sanki. Böyle birine bir sürpriz yapmayı düşünüyorsunuz ya, hayata yeniden bağlansın gibi ya da psikolojik anlamda, ruhsal anlamda biraz kendine gelsin gibi faydalarınız olacak. Yani böyle size karşı ağzını açmaya çalışan sürüngenleriniz var. İki kişiden kendinizi bu ay içerisinde sakınmanızda fayda var. Sanki bu ikisi de pek hayra alamet kişiler değil. Evet yaylar, şöyle bir niyetlerinizi ve dileklerinizi tekrardan tutabilirsiniz. Bakalım Haziran ayı sizlere neler getirecek dediğimde. Ee, oo, arkadaşlar, arkadaşlar güzel güzel teklifleriniz var. Şöyle niyetlerinizi ve dileklerinizi tutabilirsiniz. Bakalım yay burcu hanımlarına ve beylerine kartlarımız ne mesajlar verecek? Aşk, iş, maddi konular.
Bir tane daha çekeyim dedim. Kılıç kralı. Evet. Sanki böyle. Bakın. Bu ay size hakikaten o kadar güzellikleri getirecek ki. Lakin gene de dikkatli olmanızda fayda var. Bir takım olaylar gündem olabilir. Mahkemelik ile alakalı konularınız var ise lehinize sonuçlanacak. Ee, yasak aşklara, üçlü ilişkilere de dikkat etmeniz gerekiyor. Onun dışında fevkaladenin fevkinde kartlar geldi diyebilirim. Ciddi anlamda yıldızınızda yükselmeler olacak. Yaptığınız işlerde markalaşma gibi durumlar gündeminizde olabilir. Yolunuz var. İster aşk, ister iş, ister kariyer ile alakalı Haziran ayında yollara düşecek gibi görünmektesiniz. Sevdiklerinizi ve sevenlerinizi görmek için de yollara çıkabilirsiniz. Yaptığınız işler kıymet kazanacak, değerlenecek. Belki de en parlak dönemini yaşayacak aranızdan bazılarınız. Enerji düşüklüğü yaşamış olabilirsiniz ama yeniden enerjinizi depolayacağınız burada görünmekte. Bir yükseliş, bir yükseliş olacak. Bakın, yer, mekan değişimi ve değişiklikleri ile alakalı uğraşma e, sizlere de kalabilir. İşte design, dekore gibi konular da dahil olmak üzere hayatınızda böyle birazcık yeniliklere e, kapı aralayacak gibi görünmektesiniz. Ayrıyeten böyle aranızdan biriniz kimden adım bekliyorsunuz? O kişi artık size adım atacak diyebilirim. Değnek şövalyesi. Aranızda ister uzaklık mesafesi olsun, ister yol mesafesi olsun, ister araya bir takım imkansızlıklar girsin. İmkansızlıklar bitecek ve karşı taraftan size hızlı bir şekilde adım gelecek gibi görünmekte. Bazılarınıza da parasal anlamda güzel haberler gelecek. Sanki zenginlik kapılarınız aralanıyor bakın. Maddi ve manevi bütün zorlukların üstesinden gelecek gibi görünüyorsunuz. Kapalı kapılarınız sonuna kadar açılıyor hanımlar beyler. Bakın, kapalı kapılar sonuna kadar açılmakta. Ne kadar basiretlik var ise üzerinizden kalkacak diyebilirim. Miras ile alakalı konularınız var ise bunlar ile alakalı da çözüme kavuşacak durumlar görünüyor. Bazılarınızın miraslık problemleri olabilir. Mesela atalardan, dedelerden kalan bir yer ile alakalı eğer ki bir çıkmazda iseniz ya da deveyi yokuşa süren birileri var ise veyahut da size pay vermeyi düşünmeyen demeyeyim de pay vermek istemeyen birileri var ise bunlar ile alakalı da olumlu yanıtlar sanki sizlere gelecek. Hiç ummadığınız yerlerden Gani gani rızıklar size doğru yönelmiş hanımlar beyler. Diyorum ya, sanki evrenden böyle güzel enerjileri kendinize doğru çekmektesiniz. Bolluğa ve berekete doğru koşarcasına ilerliyorsunuz. Tılsımları sizler de görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Buradaki kartı ne kadar anlata anlata bitiremem. Yani zengin oluyorsun diyebilirim. Miras konularınız çözülecek. Ummadığınız yerlerden, beklemediğiniz kişilerden size güzel haberler gelecek. Maddi ve manevi feraha kavuşacağınız bir ay olacak. Yani bu ay size güzellikleri de getirecek diyebilirim. Kupa altılısı, artık sizler de aşina olduğunuz kartlara, uzun süredir görmediğiniz geçmiş ile alakalı biri var ise bu kişiyle artık görüşmeniz, konuşmanız gündem olacak. Bu kişi sizi arayabilir, uzun uzadıya sohbet edebilir, muhabbet edebilirsiniz. Veyahut da böyle çat kapı gelecek olan kim olabilir bu? Eski bir arkadaş, eski bir dost, eski mahallenizden birisi, eski iş yerinizden birisi. Yani böyle geçmiş ile alakalı ama gene böyle beraber belki yıllarınızı geçirdiniz, belki aylar geçirdiniz. Sevdiğiniz, özlediğiniz kişiden haber gelecek. Ayrıca sizler de birileri tarafından özleniyorsunuz. Bu ay özlemlerin biteceği, kavuşmaların olacağı görülmekte. Bir evlilik teklifiniz var. Bakın, aranızdan bir tane yay burcu hanımına evlilik teklifi gelecek diyebilirim. Karşı cinsinizden sürpriz teklifleriniz var. Eğer gönlünüz kırık ise, kalbiniz kırık ise size hoşunuza gidecek bir eylemde bulunacak, bir hediye almayı düşünüyor olabilir. Belki evlisiniz, belki eşinize kırgınlıklarınız var. Böyle bir e, nasıl diyeyim, bir gönül alma olacak ya. Yarım elma gönül alma gibi durumlara vakıf olacak gibi görünmektesiniz. Evet, yollarınız olacak, yollara gideceksiniz. Ee, parasal anlamda güzel haberler sizlere doğru gelecek. Bazılarınıza sizler gibi ateş grubundan bir adım gelecek iken bazılarınıza da Oğlak, Boğa ve Başak burcundan bir adım gelebilir. Yani eğer ki karşı cinsim bir türlü bana adım atmıyor diyor iseniz bu basiretsizlik inşallah üzerinizden gidecek diyebilirim. Güzel haberler sizleri bekliyor olacak. Yalnızca bir takım konularda skandallara mahal vermemenizde fayda var. Herkes kendi hayatına uyan alsın, hani uyanı alsın diye bu yüzden söylüyoruz. Kılıç üçlüsü, ihanetler, aldatmalar, aldatılmalar, yasak aşklar, üçlü ilişkiler, skandal durumlar. Yani olumlu bir yanı yoktur diyebilirim.
Ee, birazcık acı çekme, acı çektirme, aşk acısı gibi konulara karşı da dikkat edin diyor kartımız. Uyarı veriyor. Ben seni uyarıyorum diyor. Hakikaten ama hakikaten bakın iki tane kupa prensi. Farklı destelerden iki tane aynı anlama gelen kartımız geldi. Klasik e, evrensel tarottan ve e, bu karttan, bu desteden. E, sanki böyle eğer ki benim kalbim boş diyor iseniz yay burcu hanımları, kalbinizi ve gönlünüzü fethedecek bir aşk hikayesine adım atıyor olabilirsiniz. Yeni tanışmalar gündeminizde olacak. Ciddi bir ilişkiye başlayacak gibi görünüyorsunuz. Eğer ki uzun süredir bir ayrılık yaşıyor iseniz de sevdiceğiniz hızlı adımlarla size doğru zaten adım atacak kartı gelmişti. Sadece adım atmakla yetinmeyecek. O teklifi de size yapacak. Yani çat kapı karşınızda onu görünce şok olabilirsiniz. Hakikaten bazılarınız şok olacak diyebilirim. Olması şart mı? Değil. Bazılarınızınki ateş grubundan, bazılarınızınki de e, toprak grubundan olabilir. Dediğim gibi e, yani burcu, onu bunu şuyu önemli değil ama bazıları burç, isim merak ettiği için söylüyorum. Olması şart değil. Evlilik teklifiniz de geliyor. Umarım hakkınızda hayırlısı olur diyelim. Daha ne olsun arkadaşlar? Bakın mahkeme ile alakalı, mali ile ilgili, bakanlıkla ilgili bir takım konularda aydınlanmalar yaşayacaksınız. E, olaylar ve her şey lehinize olacak. Keskin kararlar e, vermekten birazcık uzak durabilirsiniz. Çünkü geri dönüşü olmayan kararlar verdiğinizde sizler de geri adım atmıyor gibisiniz. Evet sevgili yaylar, beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yazmayı ihmal etmezseniz harika olur. Güzel bir ay geçirmeniz temennisiyle. Hoşça kalın, dostça kalın. Bay bay.